Değerli dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir değerli dostlar. Evet. Birkaç tane hisse sorulmuş. Şimdi bu hisselerin teknik analizini sizlerle paylaşalım değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız da kanalımıza abone olmaya, katıla dahil olmaya bekliyoruz değerli dostlar. Yine Binance borsası referans kimliğimizi videonun hemen altına bırakıyoruz. Buradan %10 komisyon indirimiyle hem Binance Global hem Binance TR kayıtlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Kent hissesi sorulmuş. Arkadaşlar Kent hissesinde simetrik üçgen formasyonu dediğimiz olay tıkır tıkır işledi. Daha önce biz Kent hissesini bakın şu bölgede analizini yapmıştık arkadaşlar. Bakın şu bölgede analizini yapmıştık ve demiştik ki bu bölgede olasılık olarak bakınız desteğe çarpıp tekrar yukarıya bakınız böyle hareketler yapabileceğini söylemiştik ve demiştik ki 298 bandı EMA 200'ün altında dikkatli olmak gerekir demiştik ve burada arkadaşlar 300 bandının aşağısına sarkarak teknik olarak satış yemiş durumda. Şu an itibariyle değerli dostlar artık yatay destek noktalarını çizmek zorundayız. Nedir onlar? Hemen baktığımız zaman kapanış bazlı bakacak olursak yani gün sonu kapanışı itibariyle 266 bantları. Gün içerisinde gelmiş olduğu son nokta 243 arkadaşlar ve akabinde 185 şeklinde iki farklı durak noktasını buradan alabiliriz değerli dostlar. Evet. Teknik olarak simetrik üçgen formasyonu bu simetrik bir şekilde devam eden hareket aşağı doğru kırılarak maalesef yön tayini anlamında geri çekilme potansiyelini ortaya koymuş durumda değerli dostlar. İndikatörlere baktığımız zaman indikatörlerde de yine aynı durumun hasıl olduğunu görüyoruz. Negatif bir senaryonun hasıl olduğunu görmekteyiz değerli dostlar. Evet, maalesef aşağı doğru kırılım teknik anlamda satışı beraberinde getirmiş oldu. Kaçtı bu kırılım noktası? Hemen bakıyoruz. 327 bantlarından bir kırılım ile satışı üretmiş durumda arkadaşlar. EMA 200'ümüz vardı. Maalesef sarı çizgi 300 bantları 298 300 bu bölgenin de altına sarkmış durumda. Teknik anlamda şu andaki görüntümüz maalesef negatif arkadaşlar. Tekrar pozitif bir hal alabilmesi için ilk etapta baktığımız zaman 300 bandının üzerine bir atması gerekir arkadaşlar. Şurayı renklendirelim. 300 bandını şöyle kırmızı yapalım. 300 bandı üzerine atmamız gerekir. Pozitif senaryo için değerli dostlar. Hemen şöyle burayı atalım. 300 bizim için önemli. Aşağıda 245 ve 186 bantlarını teknik destek bölgesi olarak söyleyebiliriz değerli dostlar. Evet, geçelim diğer bir hissemiz. Umarım toparlanır arkadaşlar. Evet. İndes sorulmuş. Hemen İndes'e bakalım.
Değerli dostlar, İndes için şöyle çizimleri kaldıralım. Bir majör desteğimizi atalım. Evet. İndes'te olası majör destek noktamız, yani test etmesi ilerleyen zamanda muhtemel olan majör destek bölgemiz. Şimdi burayı aldık. Ara bir destek arkadaşlar, bakın şu şekilde. Burayı da aldık. Evet. Şimdi bu iki noktayı irdeleyelim. Neler olabilir? Değerli dostlar, baktığımız zaman tepelerin daha aşağıda oluştuğunu görüyoruz değil mi? Tepeler daha aşağıda oluşmaya başlamış durumda. Şu bölgeyi alıyoruz değerli dostlar. Şu oluşumu şöyle bir koyalım. En çok noktaların temas ettiği bölgelerde kavuşturup bırakıyoruz. Evet, şöyle tekrar alalım. Değerli dostlar bakınız. Çok çok şahane oldu. Evet. Şöyle bırakalım. Teknik olarak yukarıdaki bakınız daralma bölgesini takip etmiş olacağız değerli dostlar. Burada şimdilik direnç noktası dönüşü sağlanmış. Desteğe yakın bölgedeyiz. Onun için beklemek, yani hissede olan arkadaşlarımız için mantıklı olan teknik kurallar ölçüsünde burada beklemektir arkadaşlar. Yani İndes bilgisayarda bir sıkışma, daralma içerisine gidiyoruz. Bu daralmada destek bölgesine yakınız. Yani buradan topuklayıp tekrar yeni direnç noktalarına, yani 7.75 bantlarına doğru bir hareket gelebilir. Hareketli ortalamalar hep aşağı doğru kesmiş durumda. Bu bir sıkıntı arkadaşlar. Bizim acilen EMA 21'imiz 7.15'lerin üzerine atmamız gerekir arkadaşlar. Şu bandın üzerine atmamız gerekir. Yukarıda da direnç bölgesi olarak 7.70 bantlarını görüyoruz. Aşağıda olası destek bölgemiz 6.74 baz alınabilir. 6.50 EMA 100'ümüz var arkadaşlar. Bu bölgeleri sırasıyla takip edebilirsiniz. Yukarıdaki iki direnç ve aşağıdaki iki desteği baz alabilirsiniz. 6.70'lerin kırılması demek arkadaşlar. Buradaki sıkışmanın aşağı doğru kırılması anlamına gelir. 6.70 altında gelecek iki gün bir kapanış sıkıntı doğurabilir. Ama şu var arkadaşlar. Malum her zaman bahsediyoruz. Borsa sabır işidir falan diye. Sabırla bekleyenler için alttaki destek noktaları ilerleyen zaman dilimi için bizim kullanacağımız destek bölgeleridir arkadaşlar. Şöyle bakınız. Kanalın direnç seviyesinde oluşturduk alt bandı baz alarak bakınız. Şöyle bir görüntü çıktı. Bunu da mavi içerisine alalım. Dip bölgeyi de mavi yapalım. Bakınız mavi yükselen bir kanal trendimiz mevcut. Çok çok tıkır tıkır işleyen bir destek direnç oluşumu. Şu anda arkadaşlar bu mavi bizim için destek. Yani 6, 70, 74 bu bantlar destekli ne yapıyoruz? Takip ediyoruz değerli dostlar. Umarım ve umarım Ha, bu bölgelerden yukarıya doğru böyle topuklayarak ilerleyen zaman diliminde 8.70'ler ve daha sonra bunun çanak oluşumu gibi öğeleri görmek nasip olur diyelim arkadaşlar. Evet, Indes'teki görüntümüz bu şekilde değerli dostlarım. Evet. Geçelim diğer bir hissemiz. Bursa Çimento'ya bakalım. Şimdi şu kesik çizgiler arkadaşlar haftalıktaki bizim destek ve dirençlerimiz majör. Yani bunlar daha önce bir haftalık irdelemiştim. Şu kesik çizgiler bizim için haftalık arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 3.66 seviyesi altında haftalık kapanış gelmediği müddetçe arkadaşlar. Bakınız 3.66 seviyesi altında haftalık bir kapanış gelmediği müddetçe paniğe korkuya gerek yok diyor düşünüyoruz değerli dostlar. Bu seviyenin altı haftalıkta ancak sıkıntı. Bakınız şöyle isterseniz haftalık göstereyim size bu bölgenin nereler olduğunu. Evet, teknik olarak baktığımız zaman şu bakınız bu bölgeden 4-10 bantlardan aslında bir satış onayı yemiş haftalık bazda. Onun için de diyoruz ki biz 3.65'leri takip edin. Bu değerlerin altında sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Onun için baz alacağımız önemli bir nokta. Aşağıda 3.47 EMA 50 haftalıktaki destek noktamız. Şimdi tekrar günlüğe alalım. Evet, 3.65'in altı riskli ve tehlikeli olacaktır. Dikkat edin. Çünkü neden? Bakınız arkadaşlar bu bölge bakınız bir satış onayı olarak çalışmış durumda. Dikkat edelim. Tekrar pozitif senaryonun devreye girebilmesi için bizim şu kanalın içerisine yani 4-10 bantların içerisine girmemiz gerekir arkadaşlar. Evet, bu bandın içerisine girmeliyiz ki biz tekrar yukarı doğru bir potansiyelimiz oluşsun arkadaşlar. Evet. Muallak bir bölgedeyiz. Bakalım neler olacak. 3.65 4.11 band arasında takip ediyoruz. Haftalıkta bir satış onayı mı yoksa 4.11'lerin içerisine girerek tekrar bu kanalın içerisine dahil olmayı mı göreceğiz Bursa Çimento'da. Bunlara hep beraber şahit olmuş olacağız. Evet, İzmir Demir Çelik sorulmuş. Zararda oldukları söyleniliyor ki tabii çoğu insan için İzmir Demir Çelik tabii ki de zararda. Arkadaşlar İzmir Demir Çelik bakınız net bir şekilde yükselen bir kanal. Aşağı doğru kırıldığı zaman bakınız alçalan bir takoz kamayı görüyoruz. Arkadaşlar burada artık alçalan takozlar kamalar kırıldığı zaman yukarıya doğru hareketler gelebilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. İzmir Demir Çelik için buradaki sıkışmanın yukarıya doğru kırılması oldukça önemli. Eldeki mallar boşaltılıyor, toplanılıyor. Ha, bu şekilde bakmak gerekir. Yani bu denli sert düşüş sonrası bu bölgede artık Toplama hız kazanmış durumda. Silkelemeler aşağı yukarı. İyi takip etmek lazım. Umarım yukarıya kırılım gerçekleşir ve güzel günler İzmir Demir Çelik için başlar arkadaşlar. Yani İzmir Demir Çelik'te olası yukarı yönlü hareketlerde karşımıza çıkacak. Bakın önemli bölgeler arkadaşlar. 3.20 bantları. Akabinde şu bölge bakınız arkadaşlar 4.80 bantları ve 7 bantları, 7-8 bantları şu şekilde karşımıza çıkacak. Önemli noktalar arkadaşlar. Bakınız ilerleyen zaman diliminde bu bölgeler test edilmesi muhtemel alanlar arkadaşlar. Bakınız. Bakınız 1, 2, 3 ve 4. Evet. Tekrar ediyorum. 3 bantları, 3.20 bantları, 4.70 kusurlu, işte 5.70, 7.50 gibi ortalama rakamlar söylüyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanda test edilmesi muhtemel bölgelerdir. Umarım bu sıkışma bir şekilde yukarıya doğru kırılır artık değerli dostlar. Aşağıda iki bantları güzel bir destek bölgesi oluşturdu. Bakalım buralarda üçlü bir dip muhabbetiyle yukarıya gidecek miyiz? Hep beraber göreceğiz değerli dostlar. Yine uyumsuzluğa bakalım. Bir uyumsuzluk var mı? Evet. Burada bir uyumsuzluk, daha aşağıda dipler olmasına rağmen aynı zaman diliminde daha yukarıda diplerin oluşması pozitif uyumsuzluk olarak nitelendirilebilir değerli dostlar. Formete bakalım. Yani arkadaşlar olayın özü bakınız 1.50. Şu sarı çizgilere her zaman dikkat edin. Sarı bölgelere dikkat edin diye uyarıyorum ya sizi. İşte arkadaşlar bu bölgenin üzerine atamadığımız zaman olacak senaryo bu. Umarım kırmızı çizginin üzerinde tutunuruz arkadaşlar. Buradan bakınız bizim çizimlerde bir sıkıntı yok. Aynı çizimler devam. Buradan geriye gelip 1.02'lerin altına sarkar isek satışlar daha da derinleşebilir arkadaşlar. Buraya dikkat etmek lazım. Umarım 1.02 bizim için ikili dip, üçlü dip muhabbetinin başlangıcı olur. Yukarıda da arkadaşlar işte 1.27, 28 bu bantların üzerinde kalıcılık sağlayıp 1.50 direncinin aşılmasıyla potansiyelimiz yukarı doğru hızlanarak devam eder diye ümit ediyoruz. Bakalım neler olacak. Şurası da yine dikkatimi çekti. Şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim düşen kırılımların illaki burada son tepe noktalarında aramaya gerek yok. Geçmişteki bölgelere bakarak da arkadaşlar bu düşen kırılım muhabbetini yapabiliriz. Bakın şu siyah çizginin üzerine bir şekilde atmamız gerekir. Artık 1.40 mı olur, 1.50 mi olur, daha aşağıda 1.30'lardan mı bu siyah çizginin üzerine atarız? Burayı takip etmek gerekir arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım şu bölgeyi. Arkadaşlar bakın siyah çizgimiz bizim için önemli. Yani anlatacağımız şudur ki bu direnç bir şekilde kırılmalı. Ya aşağıdan gelip bu bölgeden kırılır artık onu bilemeyiz ama bu bölgenin kırılması gerekir değerli dostlar. Geçelim İzmit Piston'a.
Wow, wow, wow. Evet. Şimdi arkadaşlar burada da teknik süper. Yani gerçekten bakın majörlerimizi çizdik. Buralar pusula beklediğimiz noktalar. Şimdi mavi kalın çizgiyi de çizdik. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Yani burada baktığımız zaman 117.8 daha önce çizmişiz. Bu değerin üzerine atması gerekir diye. Bakın şurada yükseliş. Şuralarda biz analiz yapmışız. Yukarıya gidip tekrar geriyi test eder demişiz. Geriyi test etmeye bırakın aşağı indi arkadaşlar. Onun için bizim artık dikkatli bir şekilde takip edeceğimiz 2 hatta 3 nokta var ama şimdi biz ikisini zikredelim. 1. Kırmızıya doğru olası 105 bandına doğru geri çekilme. 2. Tekrar yukarıya doğru bir atak ile 117-118 bantları üzerine arkadaşlar yerleşip buradan mavinin üzerine tutunarak yukarıya doğru gitmesi. Yani şurası tam bir savaş alanı arkadaşlar. Şimdi İzmit Pistonu yazmış bir arkadaşımız da. Yani burada netlik yok. Yani alımkarlık anlamında aceleci olmamak gerektiğini düşünüyorum teknik açıdan. Henüz yön tayinini yukarıya doğru tam anlamıyla gerçekleştirdiği söylenilemez arkadaşlar. Yani şurada birkaç hareket oldu ama yani aynı benzer hareketleri biz daha yukarılarda da bakınız gördük. Yani nihayetinde çakıldığı zaman aşağı doğru çakılıyor. Onun için sabırla arkadaşlar bekleyeceğimiz iki nokta var. Tekrar tekrar bu noktaları belirtiyorum. 117.8 aşağıda 104, 105 bu bölge kırılır ise de daha aşağılar tabii ki de söz konusu olabilir. 100 bandının altına da sarkmalar olabilir. Ama bizim şimdilik ilk etapta takip edeceğimiz iki proje var. Olumlu senaryo için. Bir, direkt işte bugün yarın hareketlenerek 117 seviyesinin üzerine atması veyahut da aşağıdaki 104 bandına 105 bandına yerleşip buradan bir atak. Niçin 104-105 bandını vuruyorum? Bakın kırmızı çizgi burası majör bir destek olduğu için arkadaşlar. Evet. Teknik görüntümüz bu şekilde. Bakın siyah çizgilerle tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda vurgusunu yapmış idik. Aynen işte iş devam ediyor. Henüz yükseliş emaresi söz konusu değil arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hep beraber şahit olacağız İzmit Piston'a. Yine bu denli devasa düşüşten sonra aslında takip edilmesi gereken hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Genelde ben bakınız burası kaç? %50'lik bir düşüş gerçekleşmiş arkadaşlar. İşte İzmir Demir Çelik olur, ODAŞ olur. Bakın bu denli düşüş sağlayan hisseleri ben takibime, radarıma alıyorum değerli dostlar. Örneğin ODAŞ bakınız görüyorsunuz. Bu da yine aynı düşüş. Hatta 0.618 bandına bakın sarı bölgeye atmış durumda. Ya buralarda bir hareket olabilir. Yani bunu takip etmek lazım. İşte İzmir Demir Çelik'e baktık biraz önce. İşte CarrefourSA var örnek verecek olursak. Yani mantık olarak anlatıyorum. Değerli dostlar.
Evet, şöyle baktığımız zaman yani devasa düşüşü olan hisseleri takip altına alın arkadaşlar. Risklidir. Halen düşüş devam edebilir ama yani nihayetinde bu denli sert düşüşü yaşamış hisse majör bölgelerden hareketler, tepkiler oluşturabilir. Bunu da iyi takip etmek gerekir arkadaşlar. Şu anda 41 bandında örneğin CarrefourSA. Yani buradan düşen kırılımlarını, daha yukarıda tepe oluşumlarını görmemiz lazım arkadaşlar. Bakınız biz bu bantta bakınız dipler hep daha aşağıda. Dikkat ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tepeler hep daha aşağıda. Bakınız bu dikkati gözden kaçırmayın. Ne zaman ki kırıldık, daha yukarı gittik. Bakın şu bölgenin üzerine bir tepe oluşturduk. Arkadaşlar buradan tekrar inanın aşağı salacaktır ve daha yukarıda bir dip oluşturacaktır. İşte senaryomuz bu şekilde olduğu zaman trend dönmüştür diyebiliriz değerli dostlar. Bakın şimdilik CarrefourSA'da, işte İzmir Demir Çelik'te, İzmit Piston'da, ODAŞ'ta baktığımız zaman henüz bu emareleri tam anlamıyla göremiyoruz. Onun için takipte kalın, gözlemde kalın arkadaşlar. Ya bu tarz hisselerde, yani isim olarak sadece bunlar demiyorum ama buna benzer bu tarz hisselerde takip sizlere uygun zamanda oyuna dahil olmak güzel getiriler sağlayabilir arkadaşlar. Tabii kademeli yol almak da yine bu tarz hisselerde önemli diye düşünüyorum değerli dostlar. Neden kademeli? Çünkü şöyle oluyor arkadaşlar. Bakınız kırılım geldi. Siz oyuna dahil oldunuz burada. Bakınız yukarıya gidiyor. Her şey güzel, hoş. Bir bakmışsınız daha sonra daha majör, daha büyük bir ikili dip için tekrar geriye salıp bu bölgelerden hareketini başlatıp yani sizi burada ancak ne yapar? Oyalar arkadaşlar. Onun için diyoruz kademeli yol almakta fayda var diye. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle bir ara yayın yapmış olduk. Kent, İndes, Buçim, İzmir Demirçelik, Format, İzmit Piston'a bakmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.